Budapeşte geceleri başka oluyor. Tarih ve modernliğin güzelce iç içe geçtiği bir şehir. Şehrin kalbinden geçen muhteşem Tuna Nehri'ni ve kıyısında yükselen görkemli parlamento binasını hayal edin. Birliğin sembolü olan Zincir Köprü, Budapeşte'yi birbirine bağlayarak sizi her iki yakayı da keşfetmeye davet ediyor. Serinin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlarda bir sonraki şehri sen seç. Buda Kalesi'nin nefes kesici manzaralar sunduğu kale bölgesinin Arnavut kaldırımlı sokaklarında dolaşın. Masalsı kuleleriyle bir hikaye kitabından fırlamış gibi görünen balıkçı tabyasını kaçırmayın. Gezerken baca keklerinin kokusu havayı doldurur. Şehrin kendisi kadar keyifli, mutlaka denenmesi gereken bir lezzet. Budapeşte, canlı harabe barlarından geçmişinin hikayelerini anlatan çarpıcı mimarisine kadar bir kültür hazinesidir. Her köşesinin ayrı bir hikayesi olan bu şehir, insanın yüreğini ve ruhunu fetheden bir şehir.